Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan FIFA oynayacağız. Az önce bir tane oyun yükledim. Uçak savaşı oyunu. Böyle ama videosuna bir baktım. Herkes böyle ballandırıyor. Çok güzel, böyle yorumlara falan baktım. 100 milyon indirme falan almış. İçine bir giriyorum, 3 FPS 24 piksel. Yani F-16 sürüyoruz ve yani manevra leş gibi. O yüzden geri sildim. Çok yani çok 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 kötü. Lan ben niye, ne ara kupa düştüm ya? Bugün yine orta sahadan denerdik ama galiba oku çıktı. Az önce bir maç attım. Bir sinirlendim galiba, koltuğu söküyordum yerinden. Heh. Şimdi ben bu adamla yenilirsem FIFA'yı silmeyeyim mi? Abi şu Ronaldo çok yani güzelimsi. Bunu hele 96'lığını alacağım para biriktirip. Para biriktirip diyorum daha 200k param var. Tümünü Ronaldo'ya harcadım yani Ronaldo. Oho! 6 tane şut kurtardım eşek. Ha? Ya nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye? Şuna bak. Aa oğlum. Bak vurmuyor. Benim adam topun gelmesini bekliyor. Yani hiç ileri gideyim de topa kafa atayım demiyor. Topun bir gelmesini bekleyecek 3 yıl. Aa, Allah şükür gol attı. 56 tane şut kurtardı ya. Şuna bak ya. Benim Muslera'ya bak bir de. Bu 96'lık kaleci. Benim Muslera 98'lik kartı. Bak, aha, benim Muslera çöp çöp. Ha şuna bak. Kör şeytan diyor. Çık diyor, parayı göm diyor, böyle 1 milyar yatır diyor. 1 milyar az olur lan. Şundan da alalım.
<clears throat> Allah'a şükür yenebildik adam. Yenemeseydik zaten çıldıracaktım. Adam bizi yendi. Abi benim de Thomas'ım var. 91'lik oyuncunun yerine koyunca genim düşüyor. Nasıl ya? İki tane yüzlük oyuncu şu anda yedekte. İkisini de koysaydım genim düşüyordu. Hadi hadi. He? Ya ben vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum. Kendi kendine ne pas atıyorsun ya? Arkadaşlar, Play Store'a sinir küpü oyunlar yazarsanız üst sıralarda FIFA Mobile'i görebilirsiniz. O yüzden yani hiç FIFA Mobile falan ya yazmaya gerek yok. Eliniz yorulmasın. Şuna bak, vurduğu şeye bak. Oradan havaya zıplayıp duruyor. <coughs> Sabahtan beri 6 tane video çektim. Hepsinde de bok oldu. Şuna bak ya. Çalımın tuşuna basa basa telefonu verdim. Daha çalım atmıyor. Ya çaktı senin ananı yok edeyim ananı. Şimdi gelecek he. Şuna bak, bu 65 tane gol atacak anasını satayım. <coughs> Başla lan. Bağıra bağıra boğazım ağrıdı ya. Bak. Muslera senin Allah belanı versin. Senin Allah belanı versin Muslera. Gerçekte demiyorum, oyunda. Abi pasa basıyorum.
Ananı deşeyim Muslera seninle. O kadar kaleci aldım da senden 90'lık hits aldım. Her şeyi aldım. 90'lık hits var ya. 25 basar anasını satayım bu Muslera'ya. Şuna bak. Adamın kalecisi 99'luk. Mal gibi bir kaleci. Vurmayı da bilmiyor lan anasını satayım. Ya vur! Da gol atma. Hatta bekle anasını satayım. Gel. Neredesin? Kaleci olmuyor. Eşek. Sabahtan beri kanepeye vura vura elim morardı, sağ elim ya. Kanepeye vura vura ama. Ah. Ben şimdi bu Muslera'ya gol atamayacağım. Görün bak. Benim Muslera mal gibi gol yedi az önce. Ben ama bu Muslera'ya gol atamayacağım. İzleyin. Sadece izleyin. Attık lan. Tarihte bu kadar kötü olma görülmedi. Demek ki Muslera böyle miymiş lan? Bak daha benim 61'lik kaleciye gol bile atamadılar. Ananı satayım. Vur! Vur! Uuu, nasıl oldu lan? Lan ortaya gelinsene. <coughs> Boğazım. Lan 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 vurun.
Ya vursana Defoe! Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.